Nikon Small World Competition, Nikon Küçük Dünya Fotoğraf Yarışması iki bin yirmi bir. Nikon Küçük Dünya Fotoğraf Yarışması dördüncüsü olan bu fotoğraf, on altı günlük sıçan embriyosunun sinir hücrelerinin on kat büyütülmüş halidir. Şili Pontificia Üniversitesi'nden Paula Díaz Cespedes'in doktora tezi için çektiği bu fotoğrafta hücrenin ana yapısal kısmı yeşil, hücre çekirdeği yeşil ve nöronu canlı tutan destekleyici hücrelerse kırmızı gözükmektedir. Sydney Macquarie Üniversitesi'nden Esmeralda Parrish ve Holly Stephen'ın bu çarpıcı sahneyi yakalaması bir ay kadar sürdü. İlk bakışta galaksilere bir bakış gibi görünse de bu parlayan yıldızlar fare beyin hücreleridir. Yarışmada ikinci olan fotoğraf siyah mürekkeple ayrılmış yaklaşık üç yüz bin sinir hücresini veya nöronu gösteriyor. iki bin yirmi bir Nikon Küçük Dünya Fotoğraf Yarışması birincisi, Houston'daki Baylor Tıp Fakültesi Optik Görüntüleme ve Vital Mikroskopi Çekirdeği Merkezi Müdürü ve kendini mikroskop meraklısı olarak tanıtan Jason Kirk. Koronavirüs pandemisinin ilk günlerinde yapımını bitirdiği bir mikroskopla ödüllü fotoğrafı çekti. Ev yapımı cihazını ağaç yaprakları da dahil olmak üzere bahçesinden çeşitli nesnelerle test etti. Güneydeki canlı meşe yaprağının, yaprağın trikomlarını beyaz, damarlarını cam göbeği ve stomaları mor şekilde altmış kez büyütülmüş olarak gösteren yakın çekim. Resim birlikte yığılmış yaklaşık iki yüz görüntünün bir bileşimidir. Yaprağın trikomları beyaz renklidir ve su taşıyan cam göbeği renkli kaplardan dışarı çıkar. Çevreleyen mor renkli stomalar karbondioksit gibi gazların akışını düzenler. Meşe yaprağı sonuçları on üç Eylül'de açıklanan bu yılki yarışmada tanınan yüz çarpıcı görüntüden biriydi.